İyi günler robot severler. Bugün sekiz Ocak iki bin yirmi dört Pazartesi, şu an saatlerimiz on üç. Güncel haberlere baktığımızda, Süper Lig'de ertelenen on altı haftanın hakemleri açıklandı. M S B beş P K K, I P'li terörist etkisiz hale getirildi. Resmi gazetede bugün son dakika. yirmi yedi ilde kaçak göçmen operasyonu. seksen organizatör. iki bin yüz elli beş göçmen yakalandı. Çeyrek altın fiyatları bugün ne kadar oldu? sekiz Ocak iki bin yirmi dört güncel altın kuru fiyatları. Brent petrol fiyatı ne kadar oldu? Dolar kuru bugün ne kadar? sekiz Ocak iki bin yirmi dört dolar euro fiyatları. Fenerbahçe'den orta sahaya şaşırtan transfer. Herkes Krunic derken, transfer haberi Bonucci ile ilgili flash iddia. Fenerbahçe'den önce, reklam Beşiktaş transfer haberi. Aboubakar'ın alternatifi Almanya'da bulundu. yüz on bir milyon euro, Galatasaray'dan çifte transfer hamlesi. Hedef Avrupa Ligi. Süper Lig'de ertelenen on altı hafta maçlarının hakemleri belli oldu. Fenerbahçe haberleri. İsmail Kartal son kararını verdi. İki isimle yollar ayrılıyor. Beşiktaş'ın yeni teknik direktörü Fernando Santos'un İstanbul'a geliş zamanı belli oldu. Beşiktaş transfer haberi. Fernando Santos'u duyan Beşiktaş'a gelmek istiyor. Daha önce reddetmişti. Galatasaray haberleri. Drogba'dan Flash Wilfried Zaha açıklaması. Ahmet Çakar Galatasaray Konyaspor maçını değerlendirdi. Ömer Üründül İstanbulspor Fenerbahçe maçını yorumladı. Spor yazarları Galatasaray Konyaspor maçını değerlendirdi. Spor yazarları İstanbulspor Fenerbahçe maçını değerlendirdi. Ferdi için flash açıklama. İngiliz devi scout gönderdi. Fenerbahçe haberi. Ahmet Çakar'dan penaltı tepkisi. Anlayamıyorum. Fenerbahçe ve Galatasaray transferde karşı karşıya geldi. Görüşmeler başladı. Fenerbahçe haberi. Sebastian Szymanski'nin menajerinden flash transfer sözleri. İddialara son noktayı koydu. Krunic transferinde flash gelişme. F. Bahçe'nin resmi teklifine Milan'dan yanıt geldi. Transfer haberleri. Galatasaray'ın eski yıldızı geri mi dönüyor? Erman Toroğlu'dan Galatasaray maçı sonrası flash yorum. Transfer haberi. Beşiktaş'tan Jamal Lascelles sürprizi. Ocak ayında Trabzonspor'da çifte ayrılık. Dimitrios Kourbelis ve Tonio Teklik, Fenerbahçe'de flash veda. Bu ay içinde ayrılıyor. Karsdorp'tan Trabzonspor'a yeşil ışık. Kilo vermeyi hızlandıran beş besin. Avokado, brokoli, peynir dilimi. Televizyon A Spor canlı yayın. Trabzonspor. Abdullah Avcı ile istikrar peşinde. Fenerbahçe haberleri. İtalyanlar transferi duyurdu. Dünya yıldızı geliyor. Beşiktaş'ın teknik direktörü Fernando Santos oldu. Fernando Santos kimdir? Galatasaray üç ila sıfır Tümosan Konyaspor, maç sonucu özet. Cimbom zirve takibini sürdürdü. Dallas Mavericks Minnesota Timberwolves yüz on beş ila yüz sekiz, maç sonucu. Özet. İşte N B A'de günün sonuçları. Okan Buruk'tan çarpıcı açıklamalar.
Bizi karıştırmaya çalışacaklar. İstanbulspor bir ila beş Fenerbahçe, maç sonucu özet. Fenerbahçe zirveyi bırakmıyor. İsmail Kartal İstanbulspor maçının ardından konuştu. Transfer haberi. Bakasetas Beşiktaş'a doğru. İşte bonservis bedeli transfer haberi. Beşiktaş'tan Galatasaray'a Spinazzola çalımı. Icardi'de sorun büyük. Eski aşkı depreşti. Fenerbahçe'den Flash Cengiz Ünder paylaşımı. dört golle yıldızlaşmış altın fiyatları canlı, çeyrek altın ne kadar? Gram altın kaç T L? sekiz Ocak Pazartesi iki bin yirmi dört Cengiz Ünder İstanbulspor maçının ardından konuştu. Transfer haberi. Beşiktaş'ta ayrılık kararı. Marsilya'ya kiralandı. İstanbulspor savunmasında büyük hata. Cengiz Ünder affetmedi, işte Fenerbahçe'nin penaltı kazandığı pozisyon. Dusan Tadic kaçırdı. İspanyol basınından ilk maç sonrası Flash Arda Güler yorumları. Erman Toroğlu'dan Fenerbahçeli Yıldız'a övgü. Demek ki özel çalışmış. Çarpışma Süper Loto çekildi. Süper Loto sonuçları. Süper Loto sorgulama ekranı yedi Ocak Pazar iki bin yirmi dört Barnastro iki ila üç Barcelona, maç. Sonucu özet. Real sıfır ila dokuz Paris Saint-Germain. Maç sonucu özet. Fransa Kupası Erman Toroğlu'dan Galatasaraylı o isme eleştiri. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sevgiler.